Bugünün izlenimi Platon'dan geliyor. Kimseyi başkalarının anlattığı hikayelere göre yargılama dedi. Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişilikler uygun koşul ve şartlar bir araya geldiğinde sırayla direksiyona geçer dedik. Sahte kişiliklerimizin en önemli çıktılarından bir tanesi de dedikodu yapmaktır. Eğer Ahmet bana gelip de Mehmet'le ilgili bir şey söylüyorsa, ben eğer kendi üzerimde çalışmıyorsam Mehmet'le ilgili düşüncemi şekillendirmiş olurum. Fakat eğer kendi üzerime bir çalışma yaparsam, Ahmet'in bana gelip Mehmet'le ilgili söylediği şey aslında Mehmet'le hiçbir alakası yoktur. Tamamen Ahmet'le ilgilidir. Çünkü Ahmet bugün Mehmet'in olmadığı ortamda Mehmet hakkında konuşuyorsa, yarın da benim olmadığım ortamda benim hakkımda konuşacaktır.